Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yeni videosuyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'ın birbirinden güzel yeni karelerini, yepyeni görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. İtalya'da büyük ses getiren ve herkesin sevgisini kazanan Demet Özdemir yepyeni görünümüyle herkesi sevindiriyor. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp paylaşımda bulundum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni kareleri, yepyeni haberleri e, takipte kalıp videolarımı izlemenizi ve yeni videolarımdan haberdar olmanızı istiyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın kendi özel hayatından da olan kareleri göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Yeni videomuzda yepyeni haberlerle yine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi seyirler.